Ülker çikolatalı gofret ister misin?
Yok ya, istemiyorum ben.
Resmen sudan çıkmış balığa döndüm.
Bir yerde hem konuşan hem yürüyen balıklar varsa ancak orada Ülker çikolatalı gofret sevmeyen biri vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Yok.
Can, ne yiyorsun?
Eti çikolatalı gofret.
Etinin çikolatalı gofreti mi var?
Hem de içi hoşbeş gofretli. Hadi canım.
Gerçekten mi? Oley!
Artık Eti'nin çikolatalı gofreti var. İçinde hoşbeşin çıtır çıtır incecik yaprakları, dışında nefis sütlü çikolata var. Yeni Eti çikolatalı gofret. Herkese var dedirten lezzet.